7 aydır dünyayı geziyorum ve ne kadar para kazandım? Ve bu para ile Türkiye'nin ne yaşılını kuruyoruz birinci hafta. Bazen sokaklarda çalıştım. Kimi günler uykusuz kaldım, kimi günler aç kaldım. Ama tek bir hayalin peşinden koştum. İyi bir fotoğrafçı, iyi bir belgesel anlatıcısı olmak için. Aslında uzun zamandır bunun için çabalıyordum. Ve sonunda ilk adımı attım. Artık elimde başlangıç seviyesi de olsa bir fotoğraf makinesi var.
Modern sanat yapıyoruz. Belgesel günlüklerimizin 6 ya da 24. günü, bilmiyorum. Modern sanat.
Wow! Artık insanların hayatlarını çekip hissettiğim duyguları daha iyi paylaşabileceğim. Peki bu yolda gerçekten ne kazandım? Sadece bir makine ya da para değil. Yol boyunca güzel dostluklar, farklı hayatlar ve bana güç veren hikayeler kazandım. Sen de bana bu hayalimde güç vermek istiyorsan takip etmeyi unutma.